Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere 108 tavuk 260 bıldırcın kapasiteli mini buzdolapları için ve küçük kabinler için tasarladığımız, yaptığımız bütün ayarlarıyla beraber piliç çevirme motoruyla imal edilmiş 100 lira karşılığında kargo indirimli olarak gönderilen gelişim cihazımızı görüyoruz. Görüldüğü gibi çok sakin ve rahat bir dönüş sergiliyor. Mekanizma kısmını iyice incelersek şöyle, bakın mekanizma kısmında en ufak bir sıkışma, daraltma, tıkırtı, dönme zorluğu gibi şeyler yok. Motoru kendimiz tasarladık. Motor arızalandığında buradaki görüldüğü gibi vidasını çıkarıp değiştirebiliyoruz. Kaynaklı değil. Kaynaklı değil. Motor arızalandığında değişimi kolay. Bunlardan biz tam 5 boy yaptık. İkilisi var, üçlüsü var, dörtlüsü var, beşlisi var. Şimdi diğer videomuzda da onu göstereceğiz güzelce. Sebebini de anlatacağız. Mesela bunda viyolların dizilişi bakın önden arkaya doğrudur. <clears throat> Yani dar olan kısmından geniş olan kısma doğru verilmiştir. Çünkü mini buzdolaplarının genişliği 45 santim civarında. Bu da ancak onların içine oturuyor. Kenara dahil olmak üzere. Bu çevirme sisteminin fiyatı 100 TL'dir. Viyollar dahil gönderilir üzerinde. Evet, alüminyum panelden yapılmış. Çerçevesi krom paslanmaz çelikten yapılmış ve üzerine de hem antipas hem de normal boya atılmış ki hemen nemli ortamda çürüme yapmasın.